Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mad City oynuyoruz. Karides oyununu yarın oynarız diyorum. Bu arada video videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Geri gelen arkadaşlar, ne zaman isterseniz o tarihi yorumlara yazarsanız çok iyi olacak. Hemen Mad City'ye giriyoruz. Hadi bakalım girelim. Çok mutlu bir şekildeyim. Arkadaşlar bu arada kanala abo abone olmayı ve like videolarıma like atmayı unutmayın. Mutlu olun da istiyorum. Ve çok yüksek bir sesle başladık. Hemen buradan listeye bakalım. Polis bir kişi varmış. Kahraman bir kişi. Hemen girelim. Neden öyle olmuyor bilmiyorum. Hiç bilgim değil. Hemen olmamız gerekliydi ama olmadı. Niye olmuyor acaba? Hemen ben arka planımı sileyim. Nereye geri dönüyorum? Hemen arka planı sileyim. Evet, başladık. Arkadaşlar ben mavi taraf, yani polis tarafı seçeceğim. Ya da o tarafı seçmeyeyim, orta tarafı seçeyim. Arkadaşlar ekrana tıklamıyor. Şaka gibi ekrana tıklamıyor. Evet arkadaşlar, girdik oyuna. Daha gelmedi karakterim. Hemen takım değiştireyim, kahraman olayım. Hemen kahraman oldum. Bütün ülkemiz bekler. Arkadaşlar şu anda ekran gelmediği için kusura bakmayın, internetten kaynaklı. Hemen bir geçirmeye çalıştım. Nakit niye geldiyse.
Arkadaşlar internet yok ve oyun çöktü. Bildiğiniz, bildiğiniz oyun çöktü. Hemen oyundan çıkalım. <sighs> Ay. Hemen arkadaşlar yapıyoruz şu anda. Hemen giriyoruz. Ringa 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 ring. Ringa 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 ring. Do ve no ra do no di di no no di no ni ki ra. Duguye gunguye ya guye gunguye ya ringa ringa guye na no şida. Olmuyor arkadaşlar. Boş bir video olmasını istemediğim için başka bir oyun oynayacağız. Hemen çıkalım. Bu arada Discord kanalıma girmeyi unutmayın. Discord'dayız. Arkadaşlar sizce hangisini oynayalım buradan? Tabii ki de doğru. Minecraft. Hemen gireceğiz Minecraft'a. Siyah ekran. Ve ben Minecraft'a giriş yapmak bulunmaktayım. Ve Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar. Böyle haritamıza girelim bir tane. Benim bir haritama.
Boş bir video izlemeyin diye Roblox yerine Minecraft'a geçiş yaptım. Arkadaşlar, bu yapıyı yapmak için çok uğraştım. Bakın arkadaşlar. Oyun dondu, o kadar güzel yapmışım yani. Arkadaşlar, karakterim bu arada Iron Man. Ben Kaptan Demir Adam. Kaptan Amerika kıyafetini de girip giyebilirim. Futbolcular buradan giriş yapıyor. Burada hiçbir şey yok. Zaten demir kapılar kapalı bura. Hemen gidiyoruz buraya, böyle futbolcuların basın toplantısı var burada. Basın toplantısı yeri. Buralarda otoparkları çıkıyor. Buraya ise böyle şeyler var. Böyle taktikler anlatıyor acaba. Böyle kaç katlı olduğunu size göstereyim hemen. iki, dört, dört katlı. Burada bazen futbolcular başka bir maç yapacakları zamanlar o takım da burada kalıyor. Biz de böyle bir misafir severiz. Böyle anlatayım. Bu odalar boş. Ve böyle arkadaşlar. Hemen geçelim. Canlı yayında Minecraft veya Roblox oynarız. Tabii ki de isterseniz her şeyi yaparız. Topluluklar yerine girdiyseniz bu videonun çağrısını atmıştım. Bu videonun linkini de oraya koyacağım. Beni izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Ama daha bitmedi. Çünkü ben bitti demeden bitmez. Tanrı sözler. Ve görüşürüz. Eye.